Evet, şimdi de karpuz fidesini diktik.
Hı hı.
Bunlar viyollerde geldi. Eğer siz de bu şekilde aldıysanız burada gördüğünüz mandala kadar dikmeniz gerekiyor.
Gelin yürü kucağınıza.
Dede baban. Dede.
Dönder lan. Dur lan.
Dede.
Evet, bugün çocuklar iş başında.
Çek çek tam. Ya
Hayır. Bir tane bana kaldı.
Evet, Emirhan çok çalışkan bugün.
yavaş Emirhan, hızlı mı?
Dede.
Birbirinize vurmayın.
Dedemin yanına kadar.
Evet, yine tarlaya geldik. Şu anda gördüğünüz gibi bizim arkadaşlarımız yardım ediyor bize.
Sen ittir hadi. Tamam.
Su borularını yerleştiriyorlar.
Ben de. Dur dur dur.
Şimdi karpuz dikeceğiz, onun için
O getirsin. Tamam o bir.
can suyu vermek için, ilk suyunu vermek için su lazım tabii onun için.
Dayan.
Ucundan tutalım.
Kim ben mi?
Olmadı mı?
İtsene it it. İt it it. İt it. Dede şu kapağı aç yol bir temizlensin hiç.
Ya ya.
Hortumu da taktık. Şimdi başa kadar gitti. Suyu da açalım, hadi bakalım.
Kaç seviyesi?
Evet, bizim bu şekilde toprak altına bir sulama sistemi var.
Onun şu neydi yeni başladı.
Bu şekilde
Tamam.
burada vanalar var. İki taraflı. Burayı da buraya takıyoruz. Biraz önceki tarlayı suyu verdik şimdi.
Buraya su dolmaması lazım.
Evet, fide dikeceğimiz yerleri hazırlamıştık. Daha önce de bu şekilde yer yapmıştık. Bunlar hayvan gübresiyle, bunlarla doğal hayvan gübresiyle karıştırdık. Evet, aldığımız fide de bu, biz bunu buradaki ziraatçıdan sipariş vermiştik. O kendisi e, çalıştığı kişiden getiriyor. Antalya'dan geldi.
Evet. Evet, bunlar doksan altılık fideler. Aldığımız fideler bunlar şu anda güzel görünüyor.
Kebeni.
Kök gelişimi de güzel olmuş.
Necati bir fidalı elinde kaldı ya.
Bu şekilde kaz bakalım Emirhan.
Bırak.
Tamam Necati tamam. Bak.
Evet, fideyi de
Yanaştırmadan git. Bu taraf uzak. Geri döndür şunu.
dikmeye devam ediyoruz.
İp orada lazım.
Geliyor.
Onu çek, mıstık o şey çeksene la.
Evet, mandalına kadar gömüyorum.
Ne ya?
Hı? Bunu aldık, iptal ettik onu.
Ver bakayım şunu.
Evet. Mandal.
Fide dikmeye devam ediyoruz. Şimdi burada bir mandal var. Bu mandala kadar gömüyoruz toprağa.
Tamam Necati.
Evet, kapattık. Evet, ondan sonra da hemen peşinden can suyunu veriyoruz.
Leke
Bak.
Evet, can suyunu da küçük çiftçilerimiz bize yardım ediyor böyle.
Su içilir mi acaba?
Yok, bu su içilmez.
Uçtu.
Burak, sabit tut. Ben gezdirmene gerek yok. Sabit tutman yeterli.
Yavaş yavaş yapsanız da. Ee,
Varmış. Onu vereydin yani.
ne?
Para değil.
Para yok bende ya. Cüzdanım hiç.
Sulamaya devam. Bunlar hep sulandı bu şekilde. Eğer yağış olmazsa, hava kurak giderse bunları tekrar sulamamız gerekecek. Hava sıcaklığı mevsim normallerinin çok üstünde olduğu için. Evet, fidelerimiz bu şekilde geldi. Antalya'dan sipariş edilmişti. Evet, bunları alıyoruz. Bir yandan dikiyoruz. Şimdi diğerini.
Bu şekilde viyollerde geldi.
Karşı tarafta güzel suydu, burada güzel.
Yerlerini hazırladık. Gübreyle karıştırdık, hayvan gübresiyle. Hemen arkasından evet, hala da karıştırıyoruz.
Hala da karıştırmadayım de.
Ne kadar çok gübre o kadar iyi.
Ne demek? Verim demek.
Toprağa gömüyoruz. Ondan sonra hafifçe üstünü örtüyoruz. Sonra suladıktan sonra işlem tamam. Evet, karpuz yerler için, fideler için yerlerimizi hazırladık. Evet, bu şekilde hayvan gübresiyle karıştırdık. Bu açtığımız çukurları, bu görmüş olduğunuz karpuz fidelerini dikeceğiz. Şöyle göstereyim. Köklenmesi çok iyi. Evet, bunlar
Sen düven düven mi konuşacaksın?
karpuz fidelerimizi diktik. İlk suyumuzu, yani can suyumuzu veriyoruz. Bunları burada bir beyaz plastik var. Toprağa orası gelecek şekilde dikiyoruz. Bunlar dikilen yerler. Evet, şimdi de karpuz fidesini diktik.
Hı hı.
Bunlar viyollerde geldi. Eğer siz de bu şekilde aldıysanız burada gördüğünüz mandala kadar dikmeniz gerekiyor.